Benimki gönül yarası. Nisan'ı bulun bana. Ona bir şey olursa kimseyi yaşatmam. Nisan!
Çocukluğumla ilgili hatırlayamadığım şeyler var. Kim yaptı bunu?
Benim kan düşmanım. Zaman yok. Nisan nerede? Abi! Abi yandı. Tek soru tek cevap.
Kimsiniz? Eşref nerede?
Asıl hedef Nisan'da.
Onun vurularak değil, acıdan kıvranarak gebermesini istiyorum.
Nisan! Geldi! Nisan!
Korktun mu bana bir şey olacak diye?
Ne olur beni affet. Niye bu kadar soru soruyorsun?
Eşref beni görmüş olabilir.
Benim yüzümden bu haldesin Nisan, ben sebep oldum.
Oraya yalnız gidemezsin. Bu adam çok tehlikeli.
Hepinizi geberteceğim.
Eşref, ben seninle geçirdiğim her saniye şükrediyorum.
Bugün eski bir hasımla yollarımız tekrar kesişti.
Sevdiklerimi siz aldınız elimden.
Ben de sizin mutlu olmanıza izin vermeyeceğim.
Sana söz. Her şeyi bırakacağım. Seni alıp uzaklara gideceğim. Kimse bulamayacak bizi.
Hemen gidelim.
Hadi lan hadi hadi hadi.
Aldınız mı Nisan'ı? Kaçırdınız mı kızı?
Nisan!